Selam arkadaşlar, ben Melih, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta 0'dan 14'e serimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim.
We're gonna need more barbarians.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza da abone olursanız çok güzel olur. Bildirimleri de açarsanız, bizi de takip ederseniz çok güzel olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir tane video atmıştık geçenlerde, Clash of Clans nasıl oynanır sıfırdan adlı bir video paylaşmıştım. O videoyu da izlemediyseniz bu videodan sonra izlemenizi tavsiye ederim. Clash of Clans'ı nasıl sıfırdan oynayabileceğinizi gösterdim. O seride açtığımız hesabı arkadaşlar devam ettirme kararı aldım. Sıfırdan 14'e serisini başlatmak istedim. Gördüğünüz gibi şu anda yani bayağı bir çöp bir köyüm var. Her şeyin bir seviye. Belediye binam 3. seviyeye kadar geldi arkadaşlar. O videoda ikinci seviyeye kadar getirmiştik. Ben onu birinci bölüm olarak tutmayacağım. Bu birinci bölüm olacak. Aslında onda başlattık köyü ama çok fazla hiçbir şey yapmamıştık. Ben sonradan çok azıcık bir şeyler yaptım arkadaşlar. Ordu kampını 2'ye bastım. Şurada yeni duvarlar aldım. Bir de havan topunu aldım. Onun dışında ekstra bir şey yok. Taze, taptaze başlıyoruz. Zaten 7. seviyeyiz. 300 kupam var. Yani taptaze başlıyoruz arkadaşlar. Onu birinci sayarız. Bunu ikinci sayarız. Her neyse zaten videoyu attığımda onu fark edeceksiniz. Birinci bölüm mü, ikinci bölüm mü? Onlar gereksiz şey detaylar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte klan kalemizi açmaya çalışacağız. Klan kalemizi açmamız için bizim 10.000 altına ihtiyacımız var. Ben de şu anda 9700 altın bulunmakta. Bir saldırı yapacağız. Sonra da klan kalemi açacağım. Klan kalemi açıp bir tane klana gireceğiz arkadaşlar. O zaman hemen saldırımıza geçelim.
Arkadaşlar.
Böyle bir köy buldum. Hemen bu köye saldırımı gerçekleştirmek istiyorum. Zaten bayağı bir kolay bir şey olduğu için arkadaşlar duvarlarla falan savunmuyorlar bu ligde. Hani adamlar hesap açmış bırakmışlar. O yüzden bayağı bir kolay oluyor. Ama ben yine de klan kalemi açmak istiyorum daha güçlü olmak için. Üçleyemeyeceğim köy kalmayacaktır bence klan kalemi aldığımda. Çünkü klan kaleme bir balon alsam, yavru ejder alsam, bebek ejder alsam yani hiçbir şey yapamazlar. Çünkü köyde hava savunması yok. Bir tane okçu kulesi de bizim yani durduramaz. Yavru ejder veya balonla arkadaşlar bizim alamayacağımız köy kalmayacaktır. 20 tane barbarımı atmıyorum. Kalsınlar yani, hiç zaman ya iksir umurumda değil. Zaman çok zaman alıyor ya. Tanesi bir 10 saniye falan çıkıyor. Hani tamamı bir 4-5 dakika sürüyor. O yüzden beklemeye gerek yok arkadaşlar. Eğitim iksiri de yok maalesef bu hesapta. O yüzden hepsini harcamıyorum. Zaten hızlıca alıyorlar. Pek fazla bina yok. Evet, 3 yıldızımızı aldık. 11.000 altınımız oldu arkadaşlar. Hemen klan kalesini açmak istiyorum. Yani geç bile kaldık. Klan kalesi ilk açılması gereken şeylerdendir. Evet, klan kalemizi açtık bu arada. Yeşil taşımızı da alalım. Şuradan 5 çok az veriyorsun ya. Çok az veriyorsun valla. Şunu 500 taş yapmak istiyorum. Şu anda 400 taşımız var. 3. inşaatçı almam gerekiyor. Evet, şimdi bir tane klan bulacağız. Ama kendi klanıma gideceğim. Kendi klanımı nereden bulacağım?
Yazacağım buraya. Kendi klanıma gideyim arkadaşlar. Hiç başka klanlarla muhatap olmaya gerek yok. Benim kendi klanım var. Yani köy çok ezik bile olsa yani kendi klanımda tutacağım arkadaşlar. Ama şey atamıyorum ya. İstek atamıyorum. Arkadaşlar ben yan hesabıma girip bu hesabıma davet atacağım. Klana girdikten sonra tekrardan buluşuruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen klanıma katıldım. Şöyle gördüğünüz gibi chat'i de açtık. Rulix klanıma katıldım. Şimdi şuradan istek atacağım. Klan kalesiyle birlikte savaşalım. İki tane balon isteyeyim. Balon garantisi saldırılır burada. Bu liglerde asla zorlanmazsınız klan bulursanız arkadaşlar. Klan kalenize balon alın, yavru ejder alın. Havadan bir birlik alın. Ya düz dev alsanız bile yani devi öldüremezler büyük ihtimalle. Eskiden max seviye alabiliyorduk ama bunu kaldırırlar. Şimdi bir seviye klan kalemize 5 seviye balon falan gelecek. Eskiden max seviye alabiliyorduk. Çok güzel zamanlarda onu kaldırırlar. Ama bence de kaldırılması daha iyi oldu. Çünkü yani birinci 3 belediye binası 3 bir adamın max balon alması çok kötü olur. Hani iyi bir klana gidemese bile rek klanlarından, bağış klanlarından max balon alıp yani bayağı bir iş yapıyorlardı. Bu arada klanda şu anda aktif <laughs> olmadığı için ben tekrardan yan hesabıma gireyim. Ana hesabıma gireyim. Yan hesabım bu olan ana hesabımı yan hesap yaptım lan. Ben o hesaba gireyim hemen bağış tamamlayayım.
Abi 5 seviye bile almıyormuşuz. 4 seviye geliyormuş balonlu ya. Çok düşük be abi.
Neyse hemen bu arada depo basacağız bir tane. Depoyu basıp laboratuvarda Barbar'ı 2 yapmak istiyorum. Bu arada bu hesabımı asla erken basmayacağım. 0'dan 14'e serimizde tamamen her şeyi fullleyerek geçeceğiz arkadaşlar. Kendi ana hesabım gibi. Diğer MasterMelih 2 ve MasterMelih 3 gibi sadece belediye binasına odaklanmayacağız. Her şeyi basacağız arkadaşlar. Her şeyi geliştirip öyle belediye binasını basacağız. O yüzden bu <laughs> serimiz bayağı bir uzun sürebilir. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp like atarsınız arkadaşlar. Hem video hem de kanala destek olmuş olursunuz. Şimdi şuradan hemen saldırımıza geçelim. Arama kısmını hiç atlamaya gerek yok. Zaten direkt ilk çıkanlara saldırıyorum. 1000 ganimetin üstü yeterlidir. Aa, 5000 çıktı. Tamam şimdi klan kalesini neyse şunları koyayım da. Şuradan da klan kalesini atayım. Şuradan da 4-5 tane barbar sallıyorum. Hiç zaman kaybetmeyelim, bakalım bakalım bakalım. Vallahi hiç zor değil arkadaşlar ya bu ligler. Hani balon alın kalenize. Rek klan, hani iyi bir klanınız yoksa bile yani iyi, savaşa oyuna yeni başlayan birinin iyi bir klan bulamaz büyük ihtimalle. O yüzden bağış klanlarından sadece balon alıp oyunu bitirebilirsiniz bile yani. O size kalmış. Bu arada balonun şu verdiği hasara bakın. Yok. Çok veriyor mu ya bakayım. Veriyor bayağı yine ya. Belediye binası sonuçta abi. Can değeri en yüksek bina. 4 seviye. Keşke max alabilsek. Vallahi var ya. Keşke alabilsek ya. Bayağı vuruyor yalnız. Bayağı vuruyor. 4-5 saldırıda bayağı indirdi. Kalan barbarlarımı harcamıyorum. Hiç gerek yok. Bu arada çok yakınlaştırdım ya. İki vuruşta onu hallediyor. Abi max seviye alabilsek var ya ne güzel olur ya. Ama alamıyoruz. Ah be Supercell, ah be Supercell. Niye kaldırdın ya? Çok mantıklı bir güncelleme yaptın ama keşke yapmasaydın. Keşke, keşke. Evet bu savaşımız da bitti. Bu arada 14.000 iksir topladık.
Şuradan geliştirebileceğim şey 20.000 istiyor. Birazcık depo yükseltmemiz gerekiyor. O yüzden duvarlar kaç istiyormuş? 1000. Oğlum çok istemiyor mu ya? Bende zaten 7000 var. Bence çok istiyor abi. Benim ana hesabımda tamam 3 milyon istiyor. De çok ki. Sonuçta bu hesaba göre ben her saldırıdan 5000 alıyorum maksimum. 1000 bile çok yani bence. Neyse, yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince basmaya çalışacağız ama depolar çok önemli ya. Depo basabiliriz. Neyse, burada kaç istiyorsun sen? 3000. 4 tane duvar yükseltmesi yapalım. 1, 2, 3, 4 tane duvar yükseltmesi yapalım. Klan kalemi hiç beklemeyeceğim. Hemen bir tane daha saldırı yapacağım. İksir harcayacak yer var mı bu arada? Evet, ordu kampını basabiliyormuşuz. Ordu kampını basarız ya. Hatta direkt basamıyor. 3 tane daha duvar geliştirelim. Hatta bir tane saldırı yapalım. Ekstradan gelen ganimetlerle, altınlarla. O sağlam sağlam altın iksir. Hiç içeri girmeye çalışmayacağım ama şu havan bize sıkıntı yaratabilir ya. Bana şu anda altın lazım. Bak şu toplayıcılarda 8000 altın var mantıken. Şurada bir dakika bak. Şuraya bir tane barbar koyuyorum. O havan o barbara vursun. Abi ben neyim ya bak. Oraya bir tane daha koyacağım bu arada. Oradan hiç odakı kessin İstemiyorum. Tamamdır tamamdır. Oh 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 oh. Altınlar altınlar altınlar. Kupa önemli değil zaten. Hiç kupayı beklemeyeceğim ya. Oh, sömürdük adamı, sömürdük. Neyse, iksiri de fullleyelim bari hazır buradayken. Bu arada tüm barbarları kullanmışım, hiç fark etmedim. Hazır dalmışken bir 24 kupa alsak da güzel olur. 24 diyorum, 8 kupa alsak da kupamız gitmese de güzel olur. Bekleyelim bari, aynen o iksir toplayıcı da aldığımızda 50 şey alacağız. 7 kupamız gitmesin boşuna. Ben 1-2 falan gidiyor sandım da 7 çokmuş. Tamam, %50'yi aldık, ganimeti de sömürdük çektik adamdan. Hemen savaşımızı bitirdik. Şimdi 17.5 bin şey topladık. Buradan iksir deposunu basmayacağım çünkü az istiyor abi. Şuradan tüm altınımızı harcayacağım. Duvarları ikinci seviyeye getireceğim. Bu arada bence bu hesabı bayağı hızlı kasarız ya. Ben bu seviyelerin çok hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Yani beni yormaz diye düşünüyorum. Şuradan da ordu kampını basacağım. İkinci ordu kampını da basabiliriz aslında da bu 10 veriyor, bu 5 veriyor aslında. Ama hazır iksirim varken ben bunu basayım. Hem 2 saat. 2 saat sonra havanım da geliyor, o da geliyor. Sonra depoyu yükseltiriz ve barbarı 2 yaparız. O diğer bölüme kalır arkadaşlar. Ben arkada bazı yükseltmeler de yaparım ama çok fazla oynamayı düşünmüyorum bu hesabı. Yani sadece videoda oynarız. Beraber geliştiririz arkadaşlar hesapları. Ben video dışında sadece bu hesabıma ganimet kasarım, yükseltmeleri falan hep birlikte yaparız arkadaşlar. Lütfen bu seriye destek vermeyi unutmayın. Bence güzel bir seri olacak. Devam ettirmeyi düşünüyorum. Köy incelemelere verdiğiniz önemi şu seriye de verin lütfen. Bence çok güzel bir seri olacak. Arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.